Merhabalar, Katarina çizgi romanına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle bir duyuru, bu akşam 10'da hikaye League of Legends yayınımız var. Muhabbet edeceğiz, hikaye üzerine soru cevap yapacağız. Beklerim YouTube'da her zaman gibi. Katarina en son Demacia'dan kaçmaya çalışıyorken bir Silverwing'in üzerinde bir Noxus casusu tarafından vurulup düşürülmüştü. Oradan devam ediyoruz. Talon ve babasına döndük. Onu görüyor musun? Tabii ki görüyorum. Her yerde. Zed'in gölgeleriyle kapıştıklarını görüyoruz. Sadece iki hançerim kaldı. İşe yaradıklarından emin ol o zaman. Fıç fıç. Gölgeleri indiriyor Talon. İonya'da öleceğimi hiç hayal etmezdim. Ben her yerde öleceğimi hayal etmiştim. Ve Katarina'nın babasının çay evinde dalışı gibi Katarina'nın daldığını görüyoruz. Ama eski bir şey görüyoruz sanırım. İonya operasyona gitmiş üçü herhalde. Tank Zed'le kapıştığını görüyoruz Katarina'nın direkt gölgeler içinde. İyi zamanlama Cat. Aferin kızım. Wow diye 3 bıçak birden Zed'e saplıyorlar. Zaten Zed'in yenilmediği bir League of Legends hikaye içeriği kabul edilemez biliyorsun. Her zaman Zed yenilir bir şeylerde. Zed'in ölmesiyle birlikte bu İonya'nın şampiyonlarının sonuncusu. Bunu yapabileceğini biliyordum evlat. Seninle gurur duyuyorum. Bir şeyler yanlış. Evet, şu gökteki dev iblis gözleri gibi. Yani bu Swain'in izlemesi muhabbetini bayağıdır görüyoruz ama burada Katarina bayılmış rüya görüyor tam. <laughs> Katarina bayılmış rüya görüyor. Hayır. Sorun sensin baba. Benimle hiç gurur duyduğunu söylemedin. Kimsin sen? Ve babasının yavaş yavaş iblisvari bir surata dönüştüğünü, Talon'un ellerinin pençeleştiğini, kim olduğumuzu bilmiyor musun derken babasının yüzünde böyle kuzgun tüyleri oluşuyor. Gözleri kırmızılaşıyor. Bir pençe atıyor Talon falan. Yavaş yavaş kuzgun iblisine dönüşüyorlar. Gaklamaya başlıyorlar. Gülmeye ve gaklamaya devam ediyorlar. Gittikçe iblisleşirken, Swain'in iblisine doğru dönüşürken hayır durun durun deyip fa diye uyanıyor Katarina ve başında üç gözlü kuzgunlar, Swain'in kuzgunları birden havalanıyor. Oğlum ne oluyor bu hikayede ya? Ah. Şu yaratık oldukça güçlüydü. Raptor diye bahsediyor bunu yakalayan. Silverwing pençesi yemişti ya en son aşağı düşerken Katarina. 7 jenerasyondur Dukuto ailesi tarafından kullanılan bıçaklarım benim ellerimde kırıldı. Bir saniye. Kemiklerimse kırılmamış. Nasıl oldu bu?
Düşüşümü biraz yavaşlattığımı biliyorum ama katı bir yere düşüp de hiçbir şey olmaması. Swain falan mı müdahale etti lan kuzgunlarıyla? Baksanız hala izliyorlar Katarina'yı. Şulup. Yer yani şulupluyor yer. Yer bataklık gibi. Ne oluyor lan? Skoç. Bu bir ceset olmayışımı açıklıyor ama bu ne? Böyle büyülü sihirli pırıl pırıl gökkuşağı sıvısına değdiğini görüyoruz Katarina'nın. Ne lan bu? Bu şey de ne? Okey, sihirli bir salyangozun üzerine düşmüş Katarina Demacia'da. Demacia duvarları petrisit ve büyük ihtimal duvarın yerin altına da biraz giriyor ya. Topraktaki büyüyü böyle onun hani itekliyor, dışlıyor olmasıyla biriken büyü bir şekilde solidife olup toprakla bütünleşip canlılarla bütünleşip form bulup böyle büyülü yaratıklara mı sebep oluyor acaba? Çok enteresan. İlginç. İonya mantığında gibi biraz sanırım. Şnu diye bağırıyor sanırım. Salyangoz. Büyülü salyangoz. Yeni favori canlım. Gökkuşağı salyangozu. Prizmatik salyangoz. Prizmatik dragonlardan sonraki en ihtişamlı yaratık. Okey, sihirli bir ormandayım. Ve bunun hiçbir anlamı yok. Demacia'da sihirli bir ormanın ne işi var? Burada kesinlikle bir şeyler yanlış. Başka bir gün için ve umurunda olan biri için bir bulmaca. Bana bu kadar Demacia yeter. Şu kuşlar beni bütün bunca zamandır takip ediyorlar. Buraya ait değiller. Noxuslular. 2 hafta sonra çay evinde yine bizim casus abi buraları izliyor gibi görünüyor. Katarina'yı salmıyor. Adam Demacia'daki görevini bırakıp geldi. Aynı kişi ise yüz hatları benziyor sanırım o. O hala orada mı? Evet. 2 hafta boyunca tamamen kayıp olduktan sonra bu gece birdenbire ortaya çıkıyorsun. Ve bana getirdiğin tek şey bu enteresan suikastçı mı? Ha. Sahip olduğum bütün kaynakları denedim. Sahip olmadığım kaynaklardan da birkaç bacak kırdım ve sana dair bir fısıltı bile bulamadım. Neredeydin Cat? Ne oldu sana? Başına ne geldi? Bu arada kafenin kapısı 3 kilitli çevirmeli çelik kapı, böyle kasa kapısı gibi yani çay evinin kapısı. Tam bir casus mekanı işte.
Beni pek de ölü olmayan babamın bir ölüm görevine göndermiş olması dışında Noxus'un büyük generali Swain'den gelen bir ölüm görevine göndermiş olması ve Demacia'nın kralını suikaste gitmem dışında çok bir şey yok. El ele tutuşuyorlar sandım, bir yandan dedim Katarina da mı takım katılması yapıyor? Yakışır aslında, bence çok birbirine uyan karakterler olur. Bir tanesi biraz daha çok barışçı ve intelci bir çar böyle. Diğeri çok daha aksiyoncu, şiddetçi, vatanperver falan. Güzel match olurmuş. Sevdim bu ablayı. Hala buraları koruyorsun değil mi? Evet. Evet değil. Hı. <laughs> Teorim doğru mu çıktı lan? Sadece işleri netleştirmek adına. Ben hala pek sarılmayı seven birisi değilim. Bense hala öyleyim. Şu dışarıda parçalamam gereken casus tam olarak kim? Beni Demacia'da neredeyse öldürmüş olan adamla aynı kişi olduğuna eminim. Demasyalı mı? Burada mı? Hayır. Kesinlikle Noxuslu biri. Ya da en azından efendisi Noxuslu. Diğer dünyaya bakacak olursak biz sadece eski bir odada oturuyoruz. Ve buraya giriş ve asıl giriş ve çıkışları bilen tek kişi de sensin. Bunu aklımızda tutacak olursak Runeterra'da bir kişi nasıl seni buraya takip etmeyi başarmış olabilir? Şurada bir giriş var sanırım, bakın yerde. Bu bir kapağa benziyor halının altında. Bir yeraltı girişi var mekanın. Takip etmek zorunda değildi sanırım ama emin olmak istedim. Ah, Cat? Bir şey yok. Tabii tabii, bir bakmama izin ver. Kim yaptı bunu? Bir ejder mi? Böyle bir yarayla hiçbir şey yapamazsın. Eğer kötüleşmezse bile başına bela olacaktır. Ben başa çıkarım. Hayır, senin ilgilenmene gerek yok. Falan yapıyor Katarina. Bu pençe izi neredendi ya? Garen'in pençesi yok. <laughs> Raptor yaptı. Bu kılıcını kıran Silverwing geçirmiş. Ejder gibi pençelemiş. Oo, Vladimir'in kan büyüsü var çarda. Vladimir tarikatın. Dırıt dıt dıt dı, Karagül. Aptal olma. Ben hala bir hemomancer'ım işte. Ben hala bir kan büyücüsüyüm.
Kaburgaların sağlam hasar görmüş ama yarayı emikledim ve iyice iyileştirdim. Daha iyi hissediyor musun? Evet, çok daha iyi hissediyorum. Teşekkürler Dren. Bakınız direkt burada kocaman yaralar incecik hale geldi. Kan büyüsü sayesinde. Seni iyileştirebilirim ama bıçakların yardım seviyesinin ötesinde. Ben onlarla bir şey yapacağım. Gitmem gerekiyor. Sadece senin iyi olduğundan emin olmak istedim son saldırıdan sonra. Daha sonra da suikastçıyı tespit ettim. Onun yoluna devam edeceğini sanmıyorum ama planın ne? Bir Noxuslu Demacia'dan beri benim ölmemi istiyor. Hatta belki de daha öncesinden beri. Bu suikastçıysa çok daha fazlasını netleştiriyor. Belki de Swain ailemin yoldan çekilmesini istiyordur. Babamın söylediği gibi. Klik ne? Ve beni takip ediyor. Büyük ihtimalle kuzgunlarla beni izliyor. Ya da beni çok iyi bilen biri o suikastçının buraya gelip beklemesini söyledi. Yani ya Swain kuzgunlarıyla takip ettirip adama komut veriyor ya da beni çok yakından tanıyan bir adama komut veriyor şeklinde iki ayrı teorisi var Katarina'nın şu an. Karagül'den olmak zorunda değil bu arada bu çar. Vladimir LeBlanc ortak oldukları için Karagül teorisini ortaya attım ama Vladimir'in tarikatından olabilir. Vladimir eskiden tarikatına katılmış olabilir. Başka bir yerden kan büyüsü olmuş olabilir ama %90 Vladimir'in tarikatındadır. Vladimir'in tarikatında olan biri de herhalde %40 ihtimalle Karagül'dendir diye düşünürüm. Hadi %20 dedim Karagül'ü. Hepsiyle elinde kırık bir hançerle yüzleşemezsin. Benim bir webcam vardı reis. O webcam ne oldu? Reis benim bir webcam vardı. Sana. Wow, Arsenal'e bak ablanın. İlgini çeken bir şey var mı? Burada tanıdık silah var mı bakalım. Riven'ın kılıcına motif olarak benziyor. Şu katanın bıçaklarına benziyor şunlar. Bu oyundan bir item'a çok benziyor ama hatırlayamadım. Direkt iksirin kendisi olabilir. Çok tatlı. Aslında şu çok can yakardı. Ama bana biraz daha kanından verirsen ve biraz da zaman tanırsan. Şu Vayne'in silahına benziyor bu arada ama ikili falan böyle havalı. Çok büyük bir crossbow düşünsenize, hani şu kollarını açsa o boyutta oluyor falan böyle. Ay, yan tutuluyor da olabilir. Ben niye dik hayal ettim ki? Neyse. Silahlara çok tutuldum. Hayır, teşekkürler.
Ne yapacak ki daha çok kanını verirsen cümlesi yarıda kesiliyor ve Katarina hayır diyor ya. Acaba ne teklif ediyordu lan? Çok canını yakardı ama bana biraz daha kan ve biraz vakit verirsen. Ne yapar? Klonunu mu oluşturur Katarina'nın? Assassin'in peşinden gitsin falan. Benim Talon'u görmem gerekiyor başka bir şey yapmadan önce. Eğer bu işin içinde yoksa bile o tehlikede olabilir. Peki ya bu işin içindeyse? O zaman kardeşim ve benim eski bir borcu kapatmanın vakti gelmiş demektir. Ve bu sırada elimde olan tek silah olsun isterim. Diyor ve ikinci bölüme geçiyoruz. Darapapapa. Bölüm 8. Eskiden buraya evim derdim. Sadece hatırladığımdan biraz daha küçük. Çok güzelmiş bu arada Katarina'nın malikanesi. Babasının malikanesi. Ön kapıyı kullanabilirdin Cat. Yalın ayaklıyım. Saçımı... Ha yok. Yalın ayaklı. Saçı dağınık. Görünürde bir silah yok. Ve tonu stabil. Alışkanlık işte. Ve her zaman özellikle şu sıralar düşük bir profil tutmayı tercih ediyorum. Seni bulamayınca çay evindeki saldırının bir komplo olduğunu tahmin etmiştim. Swain şimdi seni neye bulaştırdı? <laughs> Uykudan yeni uyanmış pijamalı Talon göreceğimi hiç düşünmezdim abi. Dren babamın hiç ortalıkta görünmediğini ya da görülmediğini söyledi. Swain onu Demacia'dan geri çağırmış ya da öldürmüş olabilir. Ya da babam yine saklanıyor. Talon bu işin içinde nasıl olabilir acaba? Genelden kötüyüm Tal. En son ne zaman babamı gördün? Ne? En son seninle birlikte gördüm. Hepimiz birlikteydik. Ölmeden önce. Ne oluyor Katarina? Kalbinin hızı değişmedi gibi görünüyor bir kere bile. Tüm bu konuşma sırasında Katarina ah nasılsın kardeşim diye elini Talon'un vücudunda bir noktaya koyup oradan kalp atışını ölçüyor. Kral. Sağlam casus Katarina ya. Güzel. Çok iyi. Şimdi yeterince yakındayım. Bir derin nefes daha. Sonra da rahatlama göstergesi. Sırf öyle görünmek için en azından. Ah, seni görmek güzel Tal. Derin nefes tanıdık bir koku getirdi. Elinde niye bıçak var? Seni de görmek güzel kardeşim.
Shurima Yasmini ve Noxus can eriği bal meyvesi. Yalancı deyip çat diye bir Aikido hamlesiyle Talon'u ve Talon'un elindeki bıçağı düşürüyor Katarina. Kokusunu alabiliyorum. Burada senin neydi? Babamla çalıştığını biliyorum. Ama ne kadar süredir Talon? Deyip tekmeyi koyuyor Katarina. Ne kadar süredir dedim. Hiç durmadım seni piyon. Babama 3 yıl önce ölümünü fakelemesine de yardımcı oldum. Bu bıçaklar benim. Nihayet ailemiz adına onları ben taşıyacağım ve babamın varisi olarak senin yerini alacağım. Onun her zaman istediği gibi deyip kolunu çok sert büktüğünü görüyoruz. Ulan ne güzel arkadaşlar kardeşler diyorduk, 7 bölümde bozuldu araları. Ve Tiran Swain'i öldürdüğümüzde onun yanında ben olacağım. Dukuto hanesinin bıçaklarıyla. Darbeci çıktı lan bunlar. Onlar sende kalabilir deyip kırık olanla Talon'un yüzünü kesiyor Katarina. Zaten kırılmışlar deyip. Oh wow. Aa, bunu çok uzun zamandır yapmak istiyordum. Talon'un Katarina'ya açtığı yaranın aynısını açtı Talon'a Katarina. Hayır Tal. O zamanlar sadece emirleri takip eden bir çocuktun. Ben bunların hiçbirini istemedim. Peki ya şimdi? Şimdi sen benim eskiden olduğum kişisin. Onu benim olduğunu sandığım baba gibi görüyorsun. O olmasını istiyorsun. Onun hiç istemediğini söylediği çocuk olarak. Ama biz sadece onun koleksiyonundaki bıçaklardan ibaretiz. Yani buradaki cümle şu şekilde. Katarina, ben hep onu babam gibi görmeye çalıştım ama o bana hiç kızı gibi görmedi. Şimdi sen eski ben gibi onu baban olarak görmeye çalışıyorsun ama o yine seni çocuğu olarak görmüyor. Beni görmediği gibi, gerçek kızını çocuğu olarak görmediği gibi üvey oğlunu da gerçek oğlu olarak tabii ki görmüyor tarzında bir dramatik bir cümle kuruyor. Of, birlik olup General Dukuto'ya dönün oğlum, çok dallama bir adama benziyor gerçekten.
Şu an bunu göremediğini biliyorum. Ve hem ona hem Noxus'a sadık olduğunu düşünüyorsun. Ama bu ona güvendiğin için ve ona güvenmek konusunda benden bu kadar. Sen Swain'in hainlerinden biri dahasın sadece. O seni de yozlaştırmış. Bize sırtını döndün. O iblis için. Reş'i ve onun savaş ekibini de öldürdün. Ailemizin dostlarını öldürdün. Ben Noxus'u koruyordum. Ve onlara hak ettikleri şeyi verdim. Bir şey bıraktı elinden. Kırık olan bıçağı bıraktı. Ve ben ne hak ediyorum kız kardeşim? Benimle aynı şeyi hak ediyorsun umarım Tal. Babamın bizi yaptığından fazlası olmayı hak ediyorsun. Umarım bir gün bunu fark edersin. Ama bunu fark edemezsen bir gün senin için geleceğim. Üf. Oğlum, Katarina'ya saygım çok arttı benim. Zed'de de aynısı oldu. Kimin çizgi romanını çıkarsalar 3 bölümde 5 bölümde saygımız tavan yapıyor ama çok güzel yapmışlar Katarina'yı ya. Çok böyle standart şiddet her şeyi çözer. Onu da keserim bunu da keserim. Ben seksi bıçaklı bir kadınım temasından çıkıp çok gerçekten next level casus. Çok böyle sevgisiz ve görev odaklı bir baba tarafından bunları yapmak için en iyi şartlarla eğitilmiş. Psikolojisi bozuk çar şeyi çok güzel olmuş kendini bulmaya çalışan. Okey, çay evindeki kuzgun sayısı over 1000. Yine yaralısın Cat. Sorun yok, sadece canım yanıyor. Annem ve kız kardeşim bizi terk ettiler. Erkek kardeşim beni öldürmeye çalıştı. Babam da beni öldürmek isteyecek. Dren, bu benimle ilgili ne söylüyor? Bu dünyanın canavarlarla dolu olduğunu ve senin onlardan biri olmadığını söylüyor. Biraz uyu, artık güvendesin. Bu korunaklı yerde kimse sana ulaşamaz. Sonra senin turun gelecek Katarina. Sonra senin turun gelecek. Senin sıran gelecek desek daha iyi bir çeviri olur. Sonraki gün. Seninle gelebilirdim. Biliyorsun değil mi? Hayır. Teşekkürler Dren ama bu bir aile meselesi.
Ve eğer sen de tehlikedeysen odaklanamam. Ah, zihnini de fikrini değiştirmeye denemeyecek kadar seni tanıyorum. Hazır mısın? Bu kan teklifi geliyor mu acaba ablanın yaptığı? Şurada bir surat motifi gibi var, halıyı beğendim. Şaraplar veya kanlar, çeşitli şeyler. Katarina'nın yeni bıçakları. Yumurta. Evet. İhtiyacın olan tüm kanı al. Ne yapacak kanıyla? Bitti. Bitti bölüm, bitti kanıyla. <laughs> Çok kötü yerde bitiyor ya. Otur bir hafta bekle şimdi. Ne yapacak kanıyla? Kanıyla ne yapacak Katarina'nın? Allah'ın Vladimir tarikatçısı. Ne yapacaksın Katarina'nın kanıyla? Oğlum Katarina'ya bu kız da ihanet ederse çok üzülürüm ya. Lütfen öyle bir şey olmasın. Lütfen LeBlanc'çı falan çıkmasın. Lütfen FETÖ çıkmasın bu çağrı ya. Ben çok sevdim bunların ilişkisini. Katarina'nın dünyada güvenebileceği tek insan. Sığınağında takılabildiği tek insan. Elini tutabildiği tek insan. Babası, kız kardeşi, üvey kardeşi, annesi alayı salmış. Ülkesinde neye güveneceği belli değil. Hayatındaki tek insan. Yalvarırım Katarina'ya ihanet etmesin sevgili Riot Games. Ayıp denen bir şey var. Gerçekten yapmayın bunu Katarina'ya. Gerçekten kalbim kaldırmaz artık ya. Oğlum Rando suikastçı dediğimiz çar ne acılar çekiyor çıktı. Ne olur yapmayın ya. Ne olur yapmayın ya. Hadi bakalım bir hafta daha bekliyoruz arkadaşlar. Katarina sizce ihanete uğrayacak mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Öpüldünüz. Akşam yayında görüşelim.